Şimdi anlarız hile olup olmadığını. Osuruk hile abi, sekiz K D'si var. Oğlum benim de sekiz K D'm var. Ben de mi hileyim? Mesut. Abi odanın yarısı bronz demiş. sekiz K D ne lan demiş. Yok abi on altı maç atmış. on dört bin var demiş. Dur bakacağız şimdi. Hile olup olmadığını anlarız. Bak döl hile hile. Hile olduğu belli. Bak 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 bak. Kuşta bak kuşta. Sarıya da baktı. Bu on numaralı takıma da baktı. Öbür takıma da gördü bak. Bak. Aha ateş baydı. A- Ateş bütün hile, hileleri yok ediyor. Kendi takımındaki hileciyi patlattı. Bunu da bayılttı. Ateş hile savar. Hile savar istiyorsanız ateşi takımınıza alacaksınız. Osuruğu da osturttu. Osuruk osturdun mu yavrum benim? M R C yapın, normal modda oynayak demiş ya. Abim örümcek adamı seviyorlar. Çünkü tekrardan doğuyorsun ya. Daha rahat oynuyorlar. Rushlıyorlar. Copy Metin tabi ben Poco X üç Pro almaktan vazgeçtim. iPad mini dokuz alacağım herhalde, doksan F P S veya altmış F P S. Daha iyi yaparsın. En iyisini yaparsın. Beta'nın I D rapor edin demiş. Aa bizim silahlarımız sekiyor, bunu sekmiyor. Neden acaba? Aa Allah Allah neden acaba? Kaç hileci var oyunda demiş. Ben de anlamadım ki Emo. Yerel Ghost No bir geliyor. Dextuna Rez alın abi demiş. Allah Allah. İçim rahatladı. Ama ateş, ateş hileyi molotofladı, ben vurdum demiş. Osuruk canlandı demiş. La oğlum bu osuruk yine, yine canlandı bu osuruk. Chat. Bu osuruk osuruğu niye canlandırdınız? Oğlum Eymen Kayra bak hesabınız banlanır. Abim hileyle oyun oynamayın, niye canlandırıyorsunuz bunu? Allah'ım bu çocuklar beni... Efendim kardeşim Metin söyle kankam demiş. Gençler şimdi benim anlamadığım bir şey var. Şimdi bunda bir, bir işlik var bunda. Yani niye kaldırıyorsunuz? Niye hileyi niye kaldırıyorsunuz? Vallahi hesabınız banlanır gençler bak hileyle takım olduğunuz için. Yani öyle hemen banlanmaz da riski var yani. Niye kaldırıyorsunuz?
Bak baba nasıl bakıyor görüyor musun? Aa banlandı mı lan bu? Aha osuruk banlandı. Vallahi osuruk banlandı. Osuruğu osturttular galiba. Yo lan oğlum lan sevindiydim lan. Osuruk ostur. Abi lütfen eşilliği bir kaçar mısın? Muhammed abim herkes Betop hocam saygılar, beni patlatan çok ayıp etti. Ya Beta oyunun içine sıçıyorum be Beta. Ayıp değil mi be? Ya normal gel oyuna gözünü seveyim. Hileyle niye geliyorsun ya? Oyunun içine sıçıyorum Beta, bir de yayına gelmişsin. Hocam saygılar, beni patlatan çok ayıp etti diyor. Ama ayıp mı olur? Adamın hesabını da riske sokuyorsun. Beta. Bak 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 bu da hile. Beta bu da senden. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Oraya baktı, orayı gördü. Duvarı değil. Duvarı değil osuruk. Abi seni seviyorum ondan demiş. Abim ama yapma gözünü seveyim bak. Milletin zamanını çalıyorsun. Like atmayı unutmayın chat. Evet bu arada. Oğlum bunun hilesi bozuldu mu lan? Ne oldu buna? Oğlum hilesin osuruk, almayacağım seni. Belli hile oldun. Numara yapma yani. Osuruk hileyi kapattı. Daha demin donduğunda hileyi kapattı. Lan osuruk. Beni kandıramazsın. Hilesini almayacağım seni, haberin olsun. Ya abi bu nedir ya? Abi bir şey olmaz. O da bu ban yemez demiş. O da bu ban yemez mi? Siz nasıl ban yiyorsunuz Beta? Kaç tane hile odada ban yedi biliyor musun Beta? Hey yavrum hey. Sor chat'e, benim eski takipçilerim bilir. Odada kaç kişi ban yedi? Hileler. Siz niye ban yiyorsunuz? Hile ban yiyorsa Flower Mami. Bir hile daha hocam. Bir hile daha. Bir hile daha. Gün geçmiyor ki odalarımızdaki hile sayısı azalmıyor. Oda, odalarımızdaki hile sayısı azalmıyor. Bıktık. En son bu hilelerin kilodunu yırtacağım abi ha. Görmüyor mu lan onu? Oo abi canım. Erencil'a sık. Adama işlesin. Adam daha sıkıyor. Şeye işliyor ya. I love you Betop. Onur bunların ismini alsana. Betop, I love you. Bunları odaya almayacağız. Osuruk. Bak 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 bak. Tabii canım. Daşı del. Daşı del daşı daşı del. Hem de ilk korkuyorsun sonra alışıyorsun. Karanlıkta izle kendini yalnız hissetmiyorsun. Allah'ım chatte dabbe altıya takmışlar.
Ya çocuğun suçu neydi ki? Çocuğun suçu neydi o çocuğun? Bak, bak, bak. Bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor ya. Ben de ya bir şey diyeceğim. Şunu öldürün gençler. I love you. I love you koşun bak. Tek tek arkadaşı da yok. Direkt ölür. Koşun öldürün. on kişi falan gidin. Takım arkadaşı olun birlikte. Öbür takımlar takım arkadaşı olsun. Gidin öldürün bunu. Abi de gülüyor. Abi benim aldı ismim Cyrox ya. Of demiş. Ağzımı bozacak demiş. Ya senin sülalen hile ya. Beni aldı demiş. Hile de demeyelim artık, chat panik oluyor sonra demiş. Emre ilk I love you senin gelmişini geçmişini demiş M D L. Ağzımı açtırıyor demiş. Bu karaktersizlik ya. Oğlum bugün niye her odada hile var? Aa. Abi I love you yanımda döveyim mi demiş. Döv beta. Oğlum sen de hilesin ya. Gidip abi ben o lige yokum. Kaydın, kaydını alıp P U B G dizisini açacağım demiş. Abi ben o ligde yokum. Bak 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 bak. Döle bak lan. At Bestrox abi. Abi ban ban çık çık ben banlanır. I love you ölenler. Abi dört versus bir atıyorum. üçünü aldım, dördüncü arkadan geldi bitirdi. Bu oyunculuk mu şimdi? Ya P U B G böyle bir oyun abim işte. Hı hı. Biri şunu öldürsün. Bak nasıl da gördü lan sıfır sıfır bir James, James Bond saati. E-sportçu Tuna helal demiş. Ayıp be. A- lan ayıp oğlum lan. Lan odaların içine ediyorsunuz. Lost S abim demiş. Lost hoş geldin abim. Vallahi hocalar odaların içine a- ediyorsunuz ya. Bak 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 bak. Kilotçu geldi hanım. Kilot. Bu de ben olsam bu hilenin kilodunu yırtarım, dörde bölerim. Bak hop. Bak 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 bak. Çıkacağını nasıl biliyor. Bak öldürün. Öldürün.
I love you. Sana love, sana ayladılar mı? I love you da aramızdan bir hileci de aramızdan eksiliyor. Fuat, hilecinin lootu yapılmaz. Haram o, haram. Haram o Fuat. sıfır sıfır James Bond Fuat. Bak harama el sürme Fuat. Fuat uyarıyorum abim seni. Öleceğim bak. Harama el sürdün öleceksin şimdi. İyi izle. İyi izle. Daha bak o lootla bir adam bile bayamadan öleceksin. Harama el sürdü. Bak bir adam bile bayamadan ölecek. İyi izleyin chat. Benim ateş, ben ölmezsem bunu öldür, öldürüldüm demiş. Ben ateş. Bak haram. Sen şu an haram lootla dolaşıyorsun. Bir adam bile bayamadan öleceksin. sıfır sıfır yedi James Bond. Fuat. Fuat loot'a aç bir arkadaşımız büyük ihtimalle. İzliyorsunuz. Bak izleyin ya. Haram haram. Abi ban yedi demiş. Kim ban yedi? Kim ban yedi? Kim ban yedi? I love you. Fuat ne yapıyor Fuat? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Fuat. Allah Fuat şu an pusuyor. Yo. sıfır sıfır yedi James Bond Fuat. Hala bir loot'a baktı. Çantalara baksam mı lazım olan bir şey var mı dedi. Fuat bu aç açlık ne açlık? Abi ban yedi önümde ağlıyor, hesap gitti diye. Gider tabi. Ya Betop senin de hesap gitti mi, sen de ağlama. Fuat bir iniyorsun bir çıkıyorsun abim. Amacın ne? Sorabilir miyim?